Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersan Hoca. Bugün mantıkla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birleşik önermelerle başlıyoruz. Şimdi ilk bağlacımız veya bağlacı. Biliyorsun bileşik önermeler veya ve ya da bağlaçlarını inceleyeceğimiz kısım. Veya bağlacı diyor ki verilen iki basit önermenin veya bağlacıyla bağlanmasından meydana gelen önermelerdir. Veya bağlacı da sembol olarak dikkat etmen gerekiyor. Ağzı yukarı doğru açık olan sembol. P veya Q bileşik önermesi P veya Q ile gösterilir denmiş. P ile Q iki basit önerme olsun. P veya Q bileşik önermesinin doğruluk tablosunu bulalım demişler. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bu doğruluk tablolarını gerçekten oturup ezberlemen lazım. Fakat yani 4 tane burada var. 4 tane V'de var. 4 tane ya da da var. Hani küçük böyle şeyler kullanacağız. Ne olur dikkat edin güzel kardeşim. Çünkü onlarsız bu 12 tane şeyi ezberlemek çok da sağlıklı olmaz. P1 Q1 iken sonuç 1. P1 Q0 sonuç 1. P0 Q1 sonuç 1. P0 Q0 ise sonuç 0. Şimdi yorum şu. Bence veya da işin içerisine 1 girmişse bakın birler girmiş. Burada 1 girmiş. Burada 1 girmiş. Sonuçlar ne olmuş kardeşim? 1 olmuş. Ama burada ve burada işin içerisine 1 girmediğinden dolayı sonuç ne olarak kalmış? 0 diye kalmış. O zaman veya da işin içerisine 1 girerse sonuç 1 olacak. Sorularda bu cümleyi kullanacağım. Bir daha tekrarlıyorum. Veya sembolünde işin içerisine 1 girerse sonuç 1 olacaktır. Geldik V bağlacına. Verilen iki basit önermenin V bağlacı ile bağlanmasından meydana gelen önermelerdir. P ve Q bileşik önermesi P ve Q ile gösterilir. Sembole odaklanıyoruz. Deminkinde veya da ağzı yukarı doğru açıkken bu sefer kardeşim ağzı aşağı doğru dönük. Ne olur dikkat et. Bu V, öteki veya. Eğer karıştırırsam bunları Allah toparlaması çok sıkıntı olur. Geldik P ile Q iki basit önerme olsun. P ve Q bileşik önermesinin doğruluk tablosunu bulalım demişler. Şimdi 1 1 iken sonuç 1 çıkmış. 1 0 iken sonuç 0 çıkmış. 0 1 iken sonuç 0 çıkmış. 0 0 iken sonuç 0 çıkmış. Ne demiştik veya tablosunu anlatırken? Bunlara hakim olman lazım. Ama ve lakin oturup ezberlersen abi çok fazla zaman harcar. Veya tablosu ne dedik? İşin içerisine 1 girerse sonuç ne olacaktı? 1. Burada da bakın İşin içerisine 0 girdiğinde arkadaşlar sonuç her seferinde 0 çıkmış. Bakın burada sonuç 0 çıkmadığı yeri inceliyorum. İşin içerisine 0 girmemesinden kaynaklı. Ha, o zaman şöyle bir şey desem kabul eder misin? Veya da işin içerisine 1 giriyorsa sonuç 1'dir. V'de işin içerisine 0 giriyorsa sonuç kesinlikle 0'a dönecektir. Tılsımlı cümleler bunlar. Dikkat etmek lazım.
Evet, şimdi burada biraz topa basalım. Çünkü buralar bize soru çözdürecek kısmı içeriyor. Özellikler demişiz. Birinci özellik P veya P, P ve P. İkisinin de gördüğün gibi sonucu P. Ben bunu anlatırken P, P, P'ye eşit diyorum. P, P, P'ye eşit. P, P, P'ye eşit. Hem veya da hem de V'de buna da tek kuvvet özelliği deniyor matematiksel olarak. P veya Q, P veya Q. Evet eşit. Ama burada kastettiğimiz şey aslında şu. Q veya P. Bu durumda P veya Q, Q veya P'ye eşit olduğundan dolayı P ve Q da Q ve P'ye eşit olduğundan dolayı değişme özelliği var. Hem veya da hem de V'de değişme özelliği. Yerleri değiştirirsen hiçbir sıkıntı olmaz diyor. Bir de birleşme özelliğinden bahsetmişiz. Birleşme özelliği genelde öğrenci böyle şey gelir. Boş ama burada kesinlikle çok önemli. Parantezi istediğimiz zaman kaydırabiliyoruz. İstediğimiz zaman derken altını çizerek söyleyelim. Bakın semboller aynı iken. Bak bunu at hafızaya. Biraz sonra çok önemli bir cümle söyleyeceğim. Burada da semboller aynı. Parantezi almışız. Bir tık sola. Burada P ile Q'yu bağlamışız. Burada Q ile R'yi bağlamışlardı. Ama ne olur cümleye dikkat et. Eğer semboller aynıysa parantezleri istediğin şekilde kaydırabiliyorsun. Hatta parantezi ortadan bile kaldırabiliriz kardeşim. Eğer semboller aynıysa. Bu arada tabii aklına şunun gelmiş olması bence iyi olurdu diye düşünüyorum. Aklına gelmemişse getireyim. Şimdi semboller aynıysa parantezleri kaydır hocam diyorsun ya, parantezler farklıysa eğer bunu düşündüysen azıcık beklemen lazım. Dördüncü kural diyor ki P veya 1 1'e eşit. P veya 1 1'e eşit. Evet, bu çok mantıklı. Bunu konuştuk. Veya sembolünde işin içerisine 1 girdiğinde sonuç zaten 1'e dönecekti. Bu bundan kaynaklı. Sonra P'nin değilinin değili P. Buna zaten değili kısmında konuşmuştuk. P'nin değili veya 1. İşin içerisine 1 girdiği için sonuç 1. Şimdi gelelim şu kısma. Şimdi arkadaşlar veya sembolünde işin içerisine 1 girmemiş de 0 girmişse bu orada etkisiz eleman hükmünde. Dolayısıyla P veya 0'ın karşılığı bize neyi getirecek? P'yi. Bakın veya 0. Kim işleme girmiş? P'nin değili. Dışarı nasıl çıkmış? P'nin değili. O zaman hafızamdaki cümleleri hem tekrarlayayım hem de yenileriyle birleştireyim. Veya da işin içerisine 1 girmişse sonuç 1 demiştik. İki tanesini böyle hallettik. Veya da işin içerisine 0 giriyorsa etkileyemiyor. Dolayısıyla ne olarak kaynaklanıyor kardeşim? Ne giriyorsa o çıkıyor. P girmiş, P çıkmış. P'nin değili girmiş, P'nin değili çıkmış. Beşinci özellik. Ben V'yi bir taraftan da çarpma gibi düşünüyorum. İşine yarayabilir. V çarpma gibi. P ile 1'i çarpmış P. P ile 0 çarpmış 0. Çünkü şurasını zaten biliyoruz biz. Neydi o? Malum.
İşin içerisine dedik V'de 0 giriyorsa zaten sonuç 0 çıkar. Bunu zaten önceden konuştuk. Şimdi bir şey daha söylüyorum. Şu kısmı iyi anlayalım diye. P ve 1'in karşılığı P. Ne olur unutma. Çarpma gibi düşünsen de hiçbir problem çıkmıyor. Hatta bazı işlemler çok aşırı derece kolay oluyor. Bir önceki slaytta bir şey söylemiştim. Hani semboller aynıysa istediğimiz gibi yer değiştirebiliyoruz. Parantezleri kaydırıyoruz. Hatta parantezleri kaldırabiliyoruz dedim. Hatta bir soru işaretinden bahsettim. Dedim ki ya semboller farklıysa. İşte semboller farklı kısmına geldik. Hem V var hem de veya var. Bu sefer dağılma özelliğini kullanıyoruz. Ama sembolle beraber dağıtıyoruz kafamız karışmasın diye. P, V'yi Q ile birleştirdim. P ve Q oldu. Sonra alıyorum P ve R'yi birleştirdim. P ve R oldu. Ortada bir de veya'mız var. Dolayısıyla dağılma özelliğini kullanmış olduk. P veya A'yı dağıtıyorum. P veya Q oldu. Bunu dağıttığımda P veya R oldu. Ortaya da V sembolik olduk. Buna da dağılma özelliği diyoruz. Yalnız bunlar can alıcı sorular da aşırı lazım olacak. Haberin olsun. Yani bunları hani okuyup da geçiyoruz gibi düşünmeyelim. Bazı şifreli cümleler söylüyoruz. Onlar lütfen hafızadan ayrılmasın. Ve De Morgan kuralları bana kalırsa çok önemli hikayelerden bir tanesi. Eğer biz parantezin dışına bir değil yani olumsuz sembolü koyuyorsak bu olumsuz sembol hem P'ye hem sembole hem de Q'ye etki ediyor. P'yi P'nin değil haline getiriyor. Dikkat et. Veya sembolünü V sembolü haline getiriyor. Q'yu da ne hale getiriyor? Q'nun değil sembolü haline. İşte yine aynı şey. Parantezin dışına bir değil konulmuş. Hem P'ye hem V'ye hem de Q'ye etki edecek. P'yi P'nin değil haline getirdi. Veya'yı V haline getirdi. V'yi veya haline getirdi. Q'yu da Q'nun değil haline getirdi. Peki şöyle bir şey verselerdi bu ne hale gelirdi? Bakalım. P'nin değilinin değili olurdu burası. Biraz sonra düzelteceğim. Veya V haline gelirdi. Q da ne haline gelirdi? Q'nun değili. Şurası değilinin değilinden dolayı karşılığı ne gelecektir? Onu şöyle göstereyim. Direkt P yazayım. Ve Q'nun değili olmuş oldu. Dolayısıyla karşılığı bu gelecek diyoruz. Ne olur unutma. De Morgan'lar da önemli. Diyeceksin ki hocam hepsi önemli diyorsun. Vallahi hepsi önemli. Çünkü soruların içerisinde parça parça kullanılacak ifadeler olacak. Aman gözünü sevdiğimin. Mantık hikayesi kolay, hızlı halledilebilir konulardan bir tanesi. Sorunsuz çıkartalım aradan. Sorumuzda diyor ki aşağıdaki hangisi doğrudur? 1 ve 1. 0 çıkma olasılığı yoktur. Çünkü V ne zaman 0 çıkar? İşin içerisine 0 girdiğinde. Girmiş mi girmemiş. 1 veya 1. Bir kere veya da işin içerisinde burada olduğu gibi birler girer sonuç 1 çıkar. 0 çıkmaz. 1 ve 0 bu doğru. Çünkü V sembolünde işin içerisine 0 girdiğinden dolayı kesinlikle 0 olacak. 1 veya 0. Veya da işin içerisine şu 1 girdiğinden dolayı sonuç 0 çıkmaz. Bu yanlış. 0 veya 0. İşin içerisine hiç 1 giremediğinden dolayı sonucun 1 çıkma ihtimali yoktur. Dolayısıyla bu da yanlış.
Oo, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. E seçeneğinden başlayayım. Genelde öyle olur ya. 1 ve 0. Burası 0. Çünkü işin içerisine 0 girmiş ve V sembolü. Aynı şekilde burası 0. 0 veya 0. Veya da işin içerisine 1 girmediğinden dolayı sonucun 1 çıkması beklenemez. Bu yanlış oldu. Peki şunu alalım. Bir de A seçeneğine bakalım. 1 veya 0'ın karşılığı 1. Çünkü veya da işin içerisine 1 girmiş. 1 ve 0'ın karşılığı 0. 0 veya 1 oldu burası şunu dahil edince. Buradan 1 gelecek. Şimdi 1 veya 1. Dolayısıyla buradan karşılığı ne geldi? 1. Bu doğru. Ha, hocam bize yanlış soruluyormuş. Yanlış sorulduğundan dolayı aslında E seçeneğinde doğruyu bulmuşsun. Çünkü mevzu 0 çıkarken 1. Ama ben bir tane daha yapmak istiyorum bu kısımla alakalı. Sizin mevzunuz alışsın. C seçeneğine bakıyorum. 1 ve 1'in karşılığı. Çarpma gibi düşünebilirsiniz demiştim. 1 ile 1'i çarptık 1 oldu. Veya şurası 0 veya 1. Orasının da karşılığı 1 olacak. Çünkü işin içerisine 1 girmiş. Ne sembolü? Veya sembolü. Veya 0. Şimdi buraya bakıyorum. Veya sembolü işin içerisinde ne var? 1. Demek ki orası da 1 çıkacak. 1 veya 1'in karşılığı yine işin içerisinde 1 olduğundan dolayı sonuç 1 gelecektir. Dolayısıyla o da doğruymuş. Yanlış olan seçenek E seçeneği, vallahi ilkinde vurmuşum gözünden. Sorumuzda P'nin doğruluk değeri 1, Q'nun doğruluk değeri 1, R'nin doğruluk değeri 0 verilmiş. Buna göre P veya Q'nun değilinin veya R'nin değiliyle birleştirilmesi sonucunda elde edilen hangisi denktir demiş. Şimdi P1, Q o da 1. Bunun değili veya 0'ın değili. Şimdi başlıyorum. 1 veya 1. O 1. Çünkü veya da işin içerisine 1 girmiş. 1'in değili oldu. Veya 0'ın değili. Şimdi bunlara bakalım. 1'in değili 0 veya 0'ın değili de 1. Veya da işin içerisine 1 girdiğinden dolayı sonuç 1 olacak. Şimdi R'miz 0. P1 iken P'nin değili 0. Q1 iken Q'nun değili 0. Bu zaten 0. Ve doğru cevabım ne gelecektir? Edirne seçeneği, çünkü biz sonucu ne bulmuştuk? 1 bulmuştuk diyoruz. P 0, Q'nun değili 0, R'nin değili 1 olduğuna göre P veya Q'nun değili ve R'nin değili önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir denmiş. Şimdi arkadaş P yerine 0 yazdım. Q'nun değili, Q'nun değili 0 verilmiş. Ve R'nin değili o da 1 verilmiş. Evet güzel. 0 veya 0. Bak veya da işin içerisine hiç 1 girmediğinden dolayı buranın karşılığı 0. 0 ve 1. V sembolünde işin içerisine 0 girdiğinden dolayı. Ya da ben hocam bunu çarpma olarak düşünmek kolay geldi diyorsan bunun da karşılığı 0 olacaktır. Dolayısıyla 0'a denk olacak bir ifadeye denktir diyoruz bu sorunun cevabı için. Evet, önemli sorulardan bir tanesi. İşte burası ve buraları önemli. Çünkü özellik bilmeden veya'nın ve V'nin özelliğini bilmeden işleri toparlamamız çok kolay olmuyor. Ne olur dikkat edelim. P veya 1 yorumu yapıyorum yavaştan. Veya da işin içerisine 1 girdiği için sonucun 1 çıkması doğrudur. Birinci öncül tamam. V sembolünü çarpma gibi düşünüyorduk hocam. P ile 1'i çarptığında sonuç P çıktı. Bu da doğru hocam. Veya da hocam sen hatırlıyorum o sayfalardan bir tanesinde konuşmuştun. 0 etkisiz eleman gibi oluyor. Dolayısıyla P veya 0'ın karşılığı 0 değil P olması gerekir dersen üçüncü öncül yanlış.
V ifadesinde işin içerisine 0 girme ya da çarpma mevzusunu düşünürsen buranın karşılığı 1 değil 0 olmalı ve geldim çok önemli bir yere. Şimdi bak burası son derece önemli. Bunu sorunun içerisine bırakma sebebimiz aslında burada detaylı konuşabilmekle alakalı. P veya P'nin değili. Şimdi ben şöyle bir algı oluşturayım. P 1 ise bu durumda P'nin değili ne olacak? 0. 1 veya 0'ın karşılığı ne gelecek? 1. Eğer P 0 ise, P 0 ise P'nin değili otomatikman 1 olacak. Ama işin içerisinde 1 olduğundan dolayı sonuç 1 olacak. Bakın P'ye 1 de verseniz, 0 da verseniz sonuç ne geliyor? 1. Şimdi senden bir ricam var. Bunu lütfen hafızana iyi kazı. Gerekiyorsa not alıyorsan defterine kocaman böyle yıldızlı pembeli mavili kalemlerle lütfen not al. P veya P'nin değili 1'e eşit. Şimdi bununla eşdeğer öneme sahip olan başka bir tanesine bakacağım. P'ye 1 verdim. P'ye 1 verince P'nin değili otomatikman 0 oldu. Çünkü P 1 iken P'nin değili 0'dır. 1 ve 0'ın karşılığı işin içerisine 0 girdiğinden dolayı 0'dır. P'ye 0 verdim. 0 ve 1 oldu. Dolayısıyla buradan da karşılığı yine aynı mantıktan dolayı 0. Bakın P'ye 1 de verseniz 0 da verseniz, yani P doğru da olsa yanlış da olsa sonuç kesinlikle 0 çıkıyor. İşte bunu da hafızana lütfen not et. Bu da 5. öncüldeki ifade kadar önemli. P ve P'nin değili 0'a eşittir. O zaman bir toparlayalım şu son iki öncülü. P veya P'nin değili 1, P ve P'nin değili 0'dır deyip bu soruyu geçiyoruz. Evet, diyor ki buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Peki önce P'nin ifadesine bir bakalım. İki basamaklı en büyük asal sayı 97'dir. P doğru. Onun için 1 dedim. 4 ile bölünebilen tüm sayılar 8 ile tam bölünür. Ya bu çok doğru olmaz. Çünkü 12 mesela 4 ile bölünür ama 12 8'e tam bölünmez. Dolayısıyla bu gitti. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 8 çarptığımda eksi 72 yapması gerekirken 72 denmiş. Dolayısıyla bu da yanlış. Şimdi gelelim A seçeneğini incelemeye. P yazacağız. P1 veya Q'nun değili yazacağız. Q 0 olduğundan dolayı Q'nun değili 1. Şimdi içerisi 1 yaptı. 1 veya 1, 1. 1'in değili 0. Dolayısıyla bu doğru. B'ye geldim. R ifadesi 0 bulmuştuk. Değili bu durumda 1 olacak. Q, Q0. Ama 1 veya 0'ın karşılığı 1. Dolayısıyla o da 1 demiş. Dolayısıyla bu da tamam. C ifadesine bakıyorum. P önermesinin karşılığı 1 ve Q'nun değili Q0'dı. Q'nun değili 1. Veya R dediğin ifade o da 0. 1 ve 1'in karşılığı 1. 1 veya 0'ın karşılığı içinde 1 barındırdığından dolayı 1. Dolayısıyla C de doğru. D'ye baktım. P dediğimiz ifadenin karşılığı 1 ve Q dediğimiz ifadenin karşılığı 0 ve değil. Veya R dediğim ifade 0 olduğundan dolayı buranın karşılığı 1. Bak burayı hesap etmeme bile gerek yok. Şimdi ufak ufak da kısa şeylerden bahsedelim. Veya 1 dediği ifade işin içerisinde 1 olduğundan dolayı buradan ne gelirse gelsin zaten 1 ile işleme girecek. Veya da işin içerisine 1 girdiğinden dolayı sonuç 1 olacaktır. Bak yine Edirne çıktı. Keşke Edirne'den başlasaydım.
Ama senin için yaptım bu kadar Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli'yi. Çünkü neticede onları da görmüş ol kardeşim. Şimdi geldim Edirne seçeneğine. Q'nun değili. Q 0'dı. Değili 1. R 0 ve değili V, P. Burası da 1. Şimdi içerisi veya sembolüyle birleştirildiği için içinde de 1 bulunduğu için orası 1. 1'in değilinden 0 geldi. 0 ve 1 işin içerisinde 0 bulundurduğundan dolayı karşılığı 0. O halde sonuç 1 olmayacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Sorumuz diyor ki yarasa memeli bir hayvandır diyor. P önermesi. Q önermesi yarasa uçan bir hayvan değildir diyor. Buna göre P veya Q'nun değili. Şimdi P önermesini olduğu gibi alacağız. Yani yarasa memeli bir hayvandır diyeceğiz. Veya diyeceğiz. Bunun değilini alacağız. Yarasa uçan bir hayvan değildir'in değili yarasa uçan bir hayvandır. Yarasa uçan bir hayvandır. Bu ne tabii? Bu değili. Peki bunları veya ile birleştirirsem şöyle bir cümle çıkmaz mı? Yarasa memeli veya uçan bir hayvandır. Bakın. Adına diyor ki yarasa memeli bir hayvan veya uçan bir hayvandır. Evet bu olur. Bence doğru. Yarasa memeli bir hayvan veya uçan bir hayvan değildir. Yok bak bu yarasa uçan bir hayvandıra döndü. Bu gitti. Şundan dolayı. Yarasa memesi böyle bir şey yok. Fiil köküyle oynuyorduk biz. Yarasa memeli bir hayvan değildir. P'nin değilini falan al demişler. Dememişler. Yarasa memeli bir hayvan ve uçan bir hayvandır. Burada da bağlaç sıkıntısı var. Veya ile birleştirmiş, oraya V demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, önemli sorulardan bir tanesi diyor ki P veya Q'nun değili 0, Q ve R'nin karşılığı 1 olduğuna göre P, Q, R önermenin doğruluk değerli sırası nedir demiş. Şimdi P veya Q'nun değili 0'a eşit. Şimdi arkadaşlar veya sembolünde 0 ne zaman çıkıyordu? İkisi birden 0 olması gerekiyordu. Bu da 0 olacak, bu da 0 olacak. P'yi buldum. P 0. Q'nun değili 0 olduğuna göre Q'nun karşılığı 1. Burası 1'miş. Peki V sembolünde sonuç ne zaman 1 çıkıyor? İkisi birden 1 olması lazım. O zaman R'ninkini de buldum. R de 1. O halde sırasıyla sorulmuş 0, 1, 1 olacak. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneğidir. Sorumuzda P veya 0 veya Q'nun değili ve 1, 0 olduğuna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Şimdi P veya 0. Arkadaşlar 0 veya sembolünde etkisiz elemandı. O zaman oradan bir P gelecek. Q'nun değili çarpı 1 olarak düşün bunu. V dediğimiz şey çarpma gibi düşünüyorduk. Oradan da Q'nun değili geldi ve bu ifade 0 eşit. Veya sembolünde ne zaman 0 oluyordu sonuç? Her ikisinin de 0 olması gerektiğinde. Bu durumda P'nin karşılığı 0. Dikkat et, Q'nun değili 0 olduğundan dolayı Q'nun karşılığı ne kadar bulduk kardeşim? 1. Şimdi bakalım hangisi yanlış. P yerine 0, Q yerine 1 yazdım. Veya sembolünde işin içerisine 1 girdiğinden dolayı burası 1. P'nin değili 1 ve Q'nun değili de 1. 1, 1, 1 olacak V sembolünde. P dediğimiz ifade 0. O zaman buranın karşılığı 1. Çünkü V sembolü işin içerisine ne girmiş oldu? 0. O zaman sonuç ne olacak? 1 olacak tabii ki.
Ya 0 olacak. Aferin. Ve Q dediğin ifadenin karşılığı 1. 0 ve 1 bize 0 götürmesi gerekirken burası 1'e götürmüş. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği olacaktır. Çünkü bu ifade yanlış oldu. Evet, şimdi diyor ki olduğuna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bence P kesinlikle 1. Neden? Çünkü V sembolünde ne zaman 1 çıkar? İkisi birden 1 olduğunda çıkar. Dolayısıyla bir tanesi 1 ise P'nin karşılığı 1 buldum. Bunu not alayım. P1. Veya sembolünde sonuç ne zaman 0 çıkar? İkisi birden 0 olduğunda. Q'nun karşılığı buradan 0. Ha, şimdi P yerine 1 yazalım. Q yerine 0 yazalım. 1 veya 0'ın karşılığı buradan 1 gelecek. Çünkü veya sembolünde işin içerisine 1 girmişse bak sürekli tekrar ediyorum. Bu bölümün sonuna kadar da tekrar edeceğim. Sırf senin zihninde oluşsun diye. Veya sembolünde işin içerisine 1 girdiği için burası 1. Burası şöyle oldu. 1 ve R'nin değili 0. V çarpma olarak algılanıyordu. 1 ile R'nin değilini çarparsan R'nin değilinin karşılığı 0. Bu durumda R'nin karşılığı ne gelecektir? 1. R'yi de bulduk. Şimdi gelelim bakalım hangileri yanlış. P R'ye denktir demiş. Evet, P de 1, R de 1 dolayısıyla denktir. P'nin değili 0'dır. Q da 0'dır. Bu da buna denktir. P 1 iken P'nin değili 0. Q o da 0. 0 veya 0'ın karşılığı 0'dır. Dolayısıyla bu da doğru. Çünkü veya sembolünde işin içerisine 1 girmediğinden dolayı sonucun 0 çıkması çok normal. P yerine 1 yazıyorum. Burası 0. Ve R yerine de 1 yazıyorum. 0 ve 1'in karşılığı 1 olmaz arkadaşım. 0 işin içerisine girince V'yi neye çeviriyor hemen? 0'a. Dolayısıyla D seçeneği yanlış seçenektir diyoruz. Evet. Şimdi güzel sorulardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Lütfen dikkatli seyredin kardeşim. P ve Q veya P'nin değeri veya Q, bir de parantez açmış, onun da değili. Önce şurada bir De Morgan yazmam lazım. Çünkü parantezin dışına bir tane değil koyunca De Morgan oradan hemen cort diye gelir. Gelsin. Önce bunun değilini alıyorum. Değilin değili kendisi oldu. Bunun da değilini alıyorum. V oldu. Bunun değilini alıyorum. Q'nun değili oldu. Hocam şimdi ne yapacağız? Ya şimdi semboller farklı. Semboller farklı olduğunda ne yapacaktık? Dağılma özelliğini kullanacaktık. Ya da dağılmışı toparlaman lazım. PV'ler ortak. PV parantezini aldığımda buradan Q gelecek. Ortadaki sembol veya'yı aldım. Burası da Q'nun değili. Oo! Q veya Q'nun değili. Burasını konuştuk. Hani çerçeve içerisinde aldığın yer burası. Burası 1. O zaman P ve 1 oldu. V ile alakalı biliyorsun çarpmaya benzetebileceğimizi söylemiştik. Dolayısıyla P ve 1'in karşılığı P olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Çok şık sorulardan bir tanesiydi. Ne olur eğer not alarak izliyorsan bu soru kesinlikle notların arasında olmalı. P veya P'nin değili. Burası 1. Çünkü bir önerme olumsuzuyla veya ile birleştirilmişse sonuç ne olacaktır? 1. Bir önerme olumsuzuyla V ile birleştirilmişse ne olacak? 0. Ortaya bir tane de V koydum. 1 ve 0. Neticede işin içerisine 0 girmiş oldu. O halde karşılığı D seçeneği olacaktır. Çünkü sonuç 0 çıkacaktır.
Evet maşallah bir tablomuz var abi, nasıl dolduracağız bakacağız şimdi. Yukarıda verilen tabloya göre A, B, C, D önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdaki hangisidir? Gidelim A'yı bulalım. P'ye 1 verdim. Veya Q'ya da 1 verdim. Burası otomatikman 0 oldu. Ve P'ye 1 verdiğim için burası 0 oldu. Veya Q'ya ne verdik? 1. Bu da değil. 1 veya 0'ın karşılığı 1. Çünkü işin içerisine 1 girmiş. Yine aynı şekilde burada da 1 girmiş. Dolayısıyla 1. 1'in değilinden 0 oldu. 1 ve 0'da V'nin içerisine 0 girdiğinden dolayı A'nın karşılığı buradan ne gelecektir? 0. O zaman Adana gitti. Ceyhan gitti. Çünkü başlangıç ifadeleri onları neyle başlamış kardeşim? 1 ile başlamış. Geldim P'ye 1, Q'ya 0 veriyorum. Şunları kullanacağım. P'ye 1 verdim. Q'ya 0 verince orası değil olduğundan dolayı 1 oldu. P'ye 1 vermiştik. Burası 0 oldu. Q'ya da 0 verdik. Bir de bunun değil. Şimdi 1 veya 1'in karşılığı 1. İşin içerisine 1 girmiş. 0 veya 0'ın karşılığı. Bak veya da işin içerisine 1 girememiş. O zaman 0. Burası 0 ama parantezin dışında bir değil var. Dolayısıyla oradan 1 geldi. 1 ve 1'in karşılığı buradan ne geldi? 1. Şimdi ikincisinin de 1 olması lazım dediğim anda soru kendini bıraktı. Dolayısıyla karşılığı B seçeneği oldu deyip işin içerisine ne yaptık arkadaş? Aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri kesinlikle 1'dir? Şimdi bakıyorum. Şu kısım P ve P'nin değili artık öğrenmiş olmalısın. 0. Normali kendisi. Arada da V varsa 0 veya varsa hatta 1'di. Şurası o zaman bu da 0. Çünkü bir kendisi var, bir normali var, değili var. V ile birleştirmişler. Bir de V, P. V'yi de çarpma olarak düşünüyorduk. P ile 0 çarptığında 0 gelecek. Dolayısıyla bunlar gitti. Şurası mesela hemen hatta şey diye anlatmıştım bunu. P, P, P'ye eşit. P, P, P'ye eşit. Bak iki tane P, P, P. Dolayısıyla P'ye eşit oldu. Bu da her zaman 1 diyemeyiz. Şimdi kaldık bunlara. Şu kısma bakıyorum. Burası 1. P normali veya var. Bir de değili var 1. Burası da Q. Q ve 1 çarpım durumunda olacağı düşüncesi Q gelecektir. Dolayısıyla bu da her zaman 1 olmadı. Şimdi geldik buraya. Sembollerin aynı olduğunu fark ettim. Semboller aynıysa istediğim şekilde yer değiştirebiliyordum. Dolayısıyla P'nin değili veya P veya Q'nun değili değiştirsem. Buranın karşılığı 1 olsa normali, değili ortada veya 1 getiriyordu. 1 veya Q'nun değili işin içerisine 1 girdiği için sonuç 1 olsa dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olur dedik. Bu da hoş sorulardan bir tanesi. Çünkü burada evvelden burası neydi diye düşünmediğim sürece bu soru birazcık patates. Bu sorunun bu kısmı bence evvelden böyleydi. De Morgan uygulanmış, P'nin değili olmuş, sembol değişmiş, Q'nun değili olmuş. Dolayısıyla evvelden P veya Q'nun değiliydi.
Şimdi çok önemli bir şeye geldik. Bak normal bir önerme. Bu normal önermenin değili ne ile birleştirilmiş? V ile. Hani şey gibi düşünün. P ve P'nin değili. Normali, değili V ile birleştirir. Ne oluyordu bu? 0. O zaman burası 0. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik ya da bağlacına. Verilen iki basit önermenin ya da bağlacıyla bağlanmasından meydana gelen önermelerdir. P ya da Q bileşik önermesi şeklinde okunur. P veya sembolünü hatırlayın, altına bir çizgi koyarak gösteriliyor, bilginiz ola. Özellikleri P ya da Q, Q ya da P eşit. Değişme özelliği varmış. Birleşme özelliği. Bütün semboller ya da iken arkadaşlar parantezleri ne yapabiliyoruz? Yerleştirebiliyoruz. Ha, bak buraya dikkat. P ya da P'nin değil 1'e eşit. Yani semboller birbirlerinden farklıysa birisi diğerinden farklıysa sonuç 1 olacak. P ile Q iki basit önerme olmak üzere. P ya da Q ifadesi, bu önemli bir ifade. P'nin değili ve Q, birinin değili diğerinin kendisi veya sembolü birinin kendisi diğerinin değili. Bu ileride, çok ileride türev alma kuralıyla alakalı bir şey söyleyecek. Onu aslında bana anımsatır her zaman. İşte birincinin türevi ikincinin kendisi, birincinin kendisi ikinci türevi gibi düşünmek lazım. Birincinin değili ve ikinci, birinci ve ikincinin değili veya ile birleştiriyor ya da sembolüyle alakalı söylüyorum. Tabi burada bir de tablosundan bahsetmek isterim. P, Q, P ya da Q. 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. Şurayı bir hatırlatayım. Farklıysa 1 demiştik. Bak 1 0'dan dolayı burası 1, 0 1'den dolayı burası 1. 1 1 aynı olduğu için 0, 0 0 aynı olduğundan dolayı 0 olacaktır tablonun karşılığı. Evet, P1 Q0 olmak üzere bu işlemin sonucunu bulun demiş. P1 ya da Q0'ın değili ve P1 veya 1 ya da 0'ın değili. Şimdi şuradan başlayalım. 1 ya da 0. Farklı olduklarından dolayı sonuç 1. 1'in değilinden burası 0 oldu. Bak işlemin geri kalanını yapmaya gerek yok. Çünkü V sembolüm var. İşin içerisine 0 girdiğinden dolayı sonuç ne çıkacaktır? 0. Ama ben sizin güzel hatırınız için şurasını da bir yorumlamak istiyorum. 1 ya da 1. 0'ın değili 1 geldi. Aynı olduklarından dolayı 0. 1 veya 0'ın karşılığı veya da işin içerisine 1 girdiği için burası 1. 0 ve 1'in karşılığı zaten bize ne getirecek? 0'ı getirecek. Evet, şimdi der ki P veya Q'nun değili 0'a eşitmiş. Veya da 0 her ikisinin de 0 olmasından geçer. Dolayısıyla biz bu durumda P'nin 0, Q'nun da ne olduğunu bulduk? 1. Çünkü Q'nun değili 0 ise Q 1'dir. Şimdi gelelim P veya R'nin değilinin 1 olmasına. P veya R'nin değili 1 ise P veya R bu durumda 0 olmak zorundadır. P'nin zaten 0 olduğunu biliyorum. Bu durumda R'nin de 0 olması kaçınılmaz oldu.
Çünkü veya da sonuç 0 çıkabilmesi ikisinin 0 olmasından geçer. Şimdi bunları gidelim yerleştirelim. 0'ı koydum ya da dedim. Q 1 ve P0'da değili 1 şurası için söylüyorum. Veya R'nin karşılığı 0. 1 veya 0'ın karşılığı işin içerisine 1 girdiği için 1. 1 ve 1'in karşılığı bu durumda 1. Çünkü işin içerisine 0 girmemiş. Ve 0 ya da 1 durumuna geldi. Bunlar birbirinden farklı olduğu için sonuç ne gelecektir? 1 gelecektir diyoruz. Bileşik önermenin sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi senden beklentimiz her zamanki gibi öğretici testler üzerine yoğunlaşma. Haydi bakalım. Başarılar.